Merhaba beyefendi. Ekonomik yönden pahalılıktan bahsediyorsunuz. Şu anda aldığımız bir parça çok pahalandığını söylüyorsunuz. Yani şimdi mesela Avrupalılar euro olarak Edirne'ye geliyorlar. Edirne'den pardon Bulgaristan'dan buraya alışverişe geliyorlar. Daha ucuz olduğunu söylüyorlar. Ve siz bu konuda ne diyorsunuz?
Bak güzel kardeşim, bak güzel abi. Şu aldığımız bu parça dolar üzerinden bizim ülkemize geliyor. Ve biz bunları ülkemizde neden üretemiyoruz? Sebebi ne? O kadar mühendisimiz var, o kadar işçimiz var, çalışabilirlik kapasitemiz var. Biz bunu neden üretemiyoruz bu parçayı? Yani bu parçayı neden üretemiyoruz biz? Ülke olarak, vatandaş olarak biz bunu neden üretemiyoruz? Bunu üretmemiz gerek.
Evet.
Dışarı bağımlı olarak yaşamamamız gerek.
Evet.
Teşekkür ederim.
Yani sizin demek istediğiniz büyük devletimiz bir fabrika kursun, bunu üretsin, daha ucuza imal etsinler ve yerli mal olarak yani hepimize burada daha bir ucuz ekonomik yönünden bize sunsunlar diyorsun yani.
Evet. Aynen, aynen.
O sebepten dolayı. Siz diyorsunuz dışarıdan geldiği için pahalılık var yani diyorsunuz.
Evet.
Tamam. Size çok teşekkür ediyorum bu konuda.
Ben teşekkür ederim.